Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Botak avındayız. Arkadaşımız Ahmet var. Yeni aparatımıza takacağız telefonu. Başlayalım. Bakalım.
Daha deminki gibi olamasın. Daha demin telefon bozuldu.
Tamam. Başlayalım. Botak avına.
Bu ağacı baktık. Bir şey yok. Aha bir kuş da aldı.
İlk önce üzüme gidelim ama.
Tüfeğimize bakalım bir dolu mu? Doluymuş, çıktı.
Gel.
Tamam. Bir kuş kondu.
Ama sen elindekini ayarlama. Elindeki full çekecek seni. Sen ayarlamayacaksın elindekini.
Tamam biliyorum da videoda değil gibi.
Kendi çekecek seni. Seni şu an bakış açını çekiyor sadece.
Tamam biliyorum.
Sen ne tarafa dönsen seni oraya çekecek. Sen elinle ayarlıyorsun. Ha, tepede kuş var.
Çok yukarı bakıyor gibi de.
Hadi.
İlk önce üzüme gidelim.
Bak elindeki.
Şuna bir baksana bir az çekmiyor gibi, çekmiyor gibi.
Ney? Telefona?
Evet.
Çekiyor ya oğlum.
Ha.
Dur o telefon. Sen hiç elleşme. Ben ayarlayacağım.
Tamam.
Öyle kalsın. Hah.
Hı, iyi.
Öyle. Ayar denemesi. Saat de ya.
Çok güzel sekti. Sıra bende. Şu dal. Arkadaşlar var.
Yani.
Koyayım ya. Bunun ayarı yok.
Şu an ayakta. Zaten anladım.
Buna koyalım ya. Ay. Oldu.
Oradan nasıl girdin lan?
<laughs> Av köpeğimiz arkadaşlar.
Hadi gel bir daha.
<laughs> Son bir kez.
Geçti bir daha. Aha, boş geçti.
Az sağına sıktım ben bunu.
Arkadaşlar size botak avı videosu çekiyoruz. İnşallah buluruz.
İlk
Akşama da bir mangal.
önce bir şey üzüme gideceğiz değil mi? Üzüme küçük kuşa gideceğiz. Belki kara tavuk mara tavuk da denk gelir.
İnşallah.
Bizim botak yeri şurada arkadaşlar. Şu çamların olduğu yer. Orada çok feci botak geliyor.
Arkadaşlar burada çamlık var bir tane küçük ama diğerleri kadar değil.
Evet.
Botaklar oraya iniyor. Çok güzel. Çok botak var. Sabahın köründeyiz zaten.
Arkadaşlar yakın olanlar bize ava gelebilir belki.
Antalya Kumluca Balçıklı.
Antalya Kumluca Balçıklı 50. Yıl mahallesindeyiz.
Sonunda bir tüfekleri tanıtırız.
Hı hı. Arkadaşlar yarın da belki av videosu gelebilir tek kırmayla.
Tek, aynen.
Ben tavuğa geçeceğim ben.
Ben olmayacağım ama.
Dayımla gideceğim ben. O çifteli ben tek.
Patlat patlat.
Düşme diyor lan.
Ben de.
Küçük bir şey sıkma oğlum Ahmet sen de olay. Patlat patlat.
Ben de. Ben de.
Patlat.
Koyayım bir yerinde dur. Vurdum.
Oh arkadaşlar ilk avımız. Görüyorsunuz.
İlk nasip. Nerede la kuş?
Nereye düştü kuş? Aha orada önünde.
Ha şurada.
Evet.
Arkadaşlar ilk nasip.
Nasip de kısmet. Çantamıza katalım. Tut bakalım Ahmet. Yolma yolma. Kafasını da koparma dursun. Tut tüfeği sen.
Tamam.
Heh.
Daha boynundan yemiş zaten bu da.
İyi. İyi kuş vurduk Ahmet.
Oh ilk nasip.
Poşetimiz var. Avımız hayırlı uğurlu olsun.
Serçe gibi bir şey. Yağlı galiba.
Çitemik kuşu. Çitemik kuş. Yağlı kuş.
Aynen yağlı.
Arkadaşlar akşam mangal için her kuşa sıkıyoruz.
Nerede ayır kuşları?
İki poşet aldım zaten.
Ha tamam. Bir senin bir benim.
Bilerek.
Al. Sen sen.
Bekle dur. Şimdi sen sıkı sıra bende. Bahçeye mi girsek?
Arkadaşlar nasılım?
Adam varsa bahçeye girme. Adam yok.
Armut'a gidelim. Mi?
Bak tepesinde kuş var. Gidelim. Ya işte.
Aa, tut da var, tut da var. Kaçtı. Bu dolu mu? Boş. Adam var. Arkadaşlar adam var. Giremeyeceğiz. Armut'a gideriz. Büyük ihtimal. Hı. Adam var Mert. Çok az yağmur çiliyor arkadaşlar. Hı.
Bu oğlum. Ben zeytinle gidiyorum. Sen
Adam var, adam var. Ama adam bir şey der, boşver.
çekeceksen çek. Çekmeyeceksen çek.
Şu an 200 tane kuş görüyorum. Bol. Bol bol bol. Satan. Aman satan. Ne lan? Alaka bak. Kara tavuk var. Bertu.
Şuradaki koca ağaçtaki kuşları kuruya gidiyorum. Arkadaşlar. Ananı satan gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. Gelin buraya. Gidecek, gitme, gitme, gitme. Ananı. Bertu. Kocaman kara tavuk vardı şurada.
Bizim burada botuk yok lan.
Fazla yok ya.
İki tane bir şey vardı. Biri kalktı.
Armut'a gidelim mi bir?
25 saattir izliyorum. Bir türlü açık vermedi kuş.
Şurada kocaman bir tane kara tavuk vardı. O üzümler orada geçecektim.
Hı.
Gitmedim.
<laughs>
Arkadaşlar rezilliğimizi görüyorsunuz.
Evet.
Size bir video çekmek için. Arkadaşlar bayağı önce biz bir tavşan abi videosu atladık.
Evet.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Çok önce ama.
Aynen. Kamera açısı, kamera biraz kötü olabilir. Çünkü eski bir telefonla çekiyoruz. Kusura bakmayın yani.
Kapanmış.
Açalım senin telefon.
Ah açılmış.
Tamam. Bununla devam edelim ya.
Tamam bekle. Sonra araba geliyor.
Araba. Tüfekleri arkaya koyalım. Bilmiyorum ki. Durdu ya. Bize mi kızacak yoksa? Durdu. Merhaba abi.
Dur yamuk. Nasıl çekiyor şu an? İlk kuşumuzu avladık arkadaşlar. Bugün bayağı dururuz oldu.
Aynen.
Çünkü botak bulmak istiyoruz.
Vakit var.
Size göstermek istiyoruz botağı.
Aynen, bir kuş kalktı şuradan. Aha. Her yerde.
Her kuşa sıkalım. Büyük kuşu.
Her kuşa sıkalım ya.
Büyük kuşu. Kocaman.
Ayırt etmeyelim. Haval ya elimizdeki. 100 tane mermi.
Büyük kuşun göğsüne denk getirirsen öldürürsün.
He.
Ama küçük kuşların neresine denk getirirsen öldürsün yani.
He. Şey oluyor ama bayağı.
Büyük kuşun.
Böyle mesela tüy savruluyor gidiyor.
Evet.
Kafasına denk geliyor tüyün.
Nerede çekenler? Sen çekiyor.
Kara tavuk sesi.
O tepesinde karabaş var ağacın.
Hangisinde? Hangi ağaç?
Armut tepesi baksana karabaş dolu.
Of ananı.
Bir karabaş var, bir karabaş dolu.
Güzel.
O ikisi de artık nereye gidiyor mu?
Geçen gün buralarda bir tane Alman kurdu vardı.
Ağaçta iki tane daha var.
Benim tüfeğin ayarı iyi. Arkadaşlar şarjımız bitmek üzere. Şöyle. Kaçmış? Gözükmüyor. Neyse. Aha orada. Al.
Ver bakalım az da ben takayım bendekine.
Tamam.
Dur bak.
Durduralım.
Dur.